Yüce Allah kendisine, ey Musa, cennetteki arkadaşını, refikini, komşunu öğrenmek ister misin diye sorduğunda Hazreti Musa cevaben, tabii ki isterim ya Rabbi, benim cennetteki komşum, benim refikim kimdir? Yüce Rabbim Hazreti Musa'ya seslenerek der ki, ey Musa, senin komşun şu şehirde, şu kasabada, şu mahallede kasaplık yapan bir esnaftır. Tabii Hazreti, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı merak sarar. Der ki bu zat ne yaptı da, nasıl bir amel işledi, nasıl bir hayır işledi de peygambere arkadaş oldu, cennette komşu oldu. Yola düşer, kasabayı bulur, kasap dükkanını bulur ve geriden, dışarıdan onu biraz kontrol etmeye bakar. Bakar ki normal bir esnaf, her zaman olduğu gibi kendi dükkandaki işleriyle uğraşan bir kasap. İçeri girer, selam verir. Kasap efendi selamını alır. Bir, bir müddet kasapla sohbet ederler. Daha sonra bu işin sırrını, aslını öğrenmek için kasap efendiye, ben bu kasabanızda misafirim. Kasabanıza yolum düştü. Burada kalacak yerim yok. Rica etsem sizden beni misafir edebilir misiniz bugün dediğinde kasap efendi sevinir. Allah'ın kendisine bir misafir gönderdiğini, seve seve kabul edeceğini ve biraz beklersen akşam üzeri dükkanımızı kapatıp birlikte bizim eve gidelim, sizi misafir edeyim der. Sonra birlikte yola çıkarlar. Kasap efendinin evine varırlar. Tabi Kasap efendi Musa Efendi, Musa Aleyhisselam'ı, Hazreti Musa'yı evin en iyi köşesinde bir yer göstererek oraya oturmasını, bir müddet kendisine müsaade etmesini, kendisinin evde bir başka misafiri olduğunu, ona ihtiyaçları olduğunu, ona bakması gerektiğini söyler. Daha sonra sizinle ilgileneceğim der. Sonra evin diğer köşesine geçer. Oradan böyle bir sanduka gibi bir içinde, bir şeyin içinde yorganı açar. Yaşlı, bir deri, bir kemik kalmış yaşlı bir kadın. O kadının temizliğini yapar. Sarar, sarmalar, temizler ve onun çorbasını, yiyeceğini verir. Daha sonra tekrar aynı şekilde onu kapatır ve yaşlı kadın kısık bir sesle bir şeyler söyler kasap efendiye. Kasap efendi de amin der.
Musa Aleyhisselam yaşlı kadının, yatalak olan kadının ne söylediğini anlayamaz. Kasap efendi Musa Aleyhisselam'ın yanına geldiğinde ona sorar. Der ki, yaşlı kadın size bir şeyler söyledi. Kısık sesli ben anlayamadım, siz de amin dediniz. Kasap Musa Aleyhisselam'a dönerek der ki, bu benim annemdir. Bu yaklaşık on yıldır da böyledir. Sayde gözleri ve dudakları hareket eder. Onun başında hiçbir vücutundan hiçbir yer hareket etmez. Ve ben her sabah annemin temizliğini yaparım, yiyeceğini yediririm. Daha sonra işime giderim. Akşam gelirim, tekrar ilk gel- geldiğimde eve onu aynı şekilde temizliğini yapar, sonra yemeğini yedirir, çorbasını yedirir ve o da her seferinde bana bu aynı duayı eder, sizin merak ettiğiniz. Der ki, Allah'ım seni Resul Musa'ya arkadaş eylesin, refik eylesin cennette, komşu eylesin der. Ben de amin derim ama bu olacak da bir iş değildir. O koskoca bir peygamber, Allah'ın peygamberi, seçilmiş bir peygamber. Ben ise günahkar bir kasabım. Nasıl olur da böyle bir şey olabilir derim ama annemin de duasına amin derim der. Musa Aleyhisselam manadar bir şekilde kasaba doğru bakar. Der ki, ey güzel kardeş, ey güzel insan, Allah annenin duasını kabul etti. Ve Allah bana ben Hazreti Musa'yım, ben Resul Musa'yım der. Ben Allah'ın elçisi Musa'yım der. Allah annenin duasını kabul etti ve seni benim cennetteki arkadaşım eyledi, komşum eyledi. Ben de bunu merak edip geldim. Allah da bunu bana bildirdi. Ben de merak edip gelip seni buldum der. Evet, değerli dostlar, Efendimiz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde buyurur ki, Allah'ın rızası ebeveynin rızasında gizlidir. Allah'ın gadabı da yine Allah, ebeveynin gadabında gizlidir. Allah anne babamızın rızasına ulaşıp Allah'ın rızasına